Arkadaşlar, bugün sizinle hayatta kalma oynayacağız, yani survival arkadaşlar. Ama bugün başka bir şey, yani bölüm 1 oynayacağız. Çünkü ben bir şey Minecraft'ta bir şey yapmak istersen Minecraft'ta yanlışlıkla sildim. Sonra yine indirdim. Sonra da indirdiğimde dünyalarım, modlarım hepsi silinmişti. Hepsini yüklemek zorunda kaldım. O yüzden yani üzücü bir durum. Hayatta kalma. Şimdi şöyle ilk önce ben ileri açayım mı, açmayayım mı? Şurada kafadan sallayalım. Belki de kötü bir yer çıkmaz yani. Tamam. Arkadaşlar ben diğer bölümde belki de ne yaparım? Ne yaparım ya? Belki de kardeşimle oynarım, bir de mod yüklerim. Adı neydi ya? He, birleşen cam modu. Bir de belki de ağacın en altında vurduğumuzda hepsi yıkılıyor. Onu indireceğim. Şimdi hayır diyelim. Tamam. Bekliyoruz. Heh, tamam oluyor. Şöyle hadi. Heh. Bir yer çıktı ya. Çok da kötü değil ama. Oo, parkur. Ama hiç taş da yok he. Bir tane bile taş bulamadım şu an. Ben başka bir dünya yapayım arkadaşlar. Şimdi dur bir çıkayım. Kaydet açık. Başka bir dünya yapacağım. İyi olur. Dondu mu oyun bellidir. Şunu silelim şöyle en aşağıdan. Silelim dünyayı sil. Sil diyelim. Şöyle şuradan rastgele oluştur. Şöyle evet başlayalım. Ve hayatta kalmadı yapalım. Hayatta kalma. Tamam. Şöyle şöyle şuraya benim adımı mı yazsam ya? Kafadan salla. Şöyle sonsuz, evet sonsuz. Oyna diyelim. Hayır diyelim. Bekliyoruz. Hadi bakalım. Ne çıkacak? Nasıl bir dünya çıkacak aslında yani.
Belki de diğer bölümde kardeşim gelir. Arkadaşlar ben kardeşimle survival oynadım ya. Onun linkini aşağıda bırakacağım. Ne biçim dünya çıktı ya. Heh, iyi bir dünyamış. Çok da kötü değil. Aslında yani. Ama ilk önce yatak yapmamız için iki tane var. Son bir tane lazım. Yok onlar tavuk. Koyun değil. Dur koyun. Kaçma kaçma kaçma. Ha? Heh. Son bir tane. Gel. Sen de gel sen de. Sen yalnız kal. Sen yalnız kalma yani. Sen de birlikte. Gidin. Tamam. Ha, iki tane et çıktı. Keşke iki tane de yün çıksa. Ha, orada bir tane var. Çok şanslıyım ben. Hatta öyle bir şansım var ki. Kaçma kaçma kaçma. Lütfen kaçma. Kaçma. Heh, böyle. Gel gel bir gel. Gel. Heh, tamam. Ölüyorsun değil mi? Son bu vuruşta öleceksin sen. Yok, iki vuruşta, üç vuruşta, üç vuruşta dedim. Öldü. Şöyle gidip ağaç toplayalım. Bu oyun arkadaşlar, bu oyun ağaç toplamadan olmuyor yani. Gerçekten. Gerçeği söylüyorum. Şöyle tamam. Şurada maden mi var? Yok. Şöyle şöyle şuradan kıralım. Evet. Arkadaşlar belki de diğer bölümde ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Yani otel mi yapalım yani ya da böyle. Yani otele benzer bir tane bina. Öyle işte. Yani otele benziyor ama binadır. Nasıl olduğunu bilmiyorum hiç. Burada elma mı var? Evet. Elma çıkmış işte. Gelmiş bana işte bir daha. Orada gül var. Aha. Çok şanslıymışım be. Bu neymiş? Şurada da taşlar var. Taş şeyler yaparsın sen. Gel gel. Lütfen kaçma. Yeter artık. Hep kaçıyorsunuz ha. Seni öldüreceğim çünkü diğer bölümde kardeşim gelecek. O da uyumak yani uyuyacak. Uyumadan hiçbir şey olmaz. Kaçma ya. Ben sen hep arkandan mı kovalayacağım seni? Ha? İki tane daha kaldı. Son iki tane.
Sonra tamam. Belki de burada bir tane buluruz. Değil mi? Yok. Burası maden mi? Hiçbir şey. Kömür, kömür, kömür. Çok iyi. Kömür, çok iyi, çok iyi. Oho, ben evimi bunlardan yapacağım. Ben evimi bu odunlardan yapacağım. Benim evim birazcık büyük olacak aslında. Ama bir sürü bundan var. İşte aradığım şey maden. Ama bir sürü bundan. Benim evim yani küçük olacak. Çok da büyük değil aslında yani. Şöyle şurada bir tane. Ben niye tepeye çıktım ki? Şöyle hepsini çevireyim. Bir tane çubuk. Şunlar. Bir tane şey. Adı neydi? Crafting table. Çalışma masası. Bu nasıl yapılıyormuş? Bu nasıl yapılıyormuş? Bir tane balta, bir tane de kazma. Böyle taş toplarız. Sen gel. Sen bana lazımsın. Çok lazımsın. Oy. Buradan taş topluyorum. Bir sürü kömür de. Kömür çok iyi. Onları yakıt için kullanırız. Ben bilmiyorum kömür niye tahta kazmayla kırılıyorsa. Tahta kazmayla kırılması iyi de ama çok uzun sürüyor yani. Kırılmasaydı iyi olurdu. Bir tane XP geldi. Diğeri de geldi. Bir level olduk. Şöyle. Kaz kaz. Hepsini de kazmayacağız. 10 tane oldu. Şimdi taş kazma yapalım. Sonra taş kazma yapıp ne yapacağız? Taş balta. Sonra da bir sürü taş toplayacağız. Çünkü şunlardan ağaç toplayacağım. Sonra birazcık evim güzel olacak da o yüzden. Öyle. Ya çok da taş toplamam lazım değil yani. Oha. Yani ben kardeşimle oynadığım Survival bölüm 1'i devam ettiremeyeceğim. Ve hardcore serimi de devam ettiremeyeceğim. Yani neden diye sorarsınız. Çünkü Minecraft'ı yanlışlıkla sildim. Sonra indirdim yine. Arkadaşlar eğer siz bu kadar para nasıl var diyorsanız ben paralı indirmiyorum. Bedava indiriyorum Chrome'dan. Yani Google'dan. O yüzden yani annem izin vermiyor yoksa. İzin verseydi yani nasıl indireceğimi de bilmiyorum. Parayla da olmaz. Yani annem izin vermiyor ve babam. Ben Chrome'dan indirdim yani. O yüzden. Google'dan. Heh, şöyle. Bir kere size nasıl indirdiğimi gösteririm. Hangi sürümü istiyorsanız onu indirebilirsiniz mesela. Mesela.
Şöyle ama eğer survival serim biterse tabi. İki tane çok şanslıymışım ya. Çok şanslıymışım. Sen de öl. Baltayla iki vuruşta öldü. Sen de öl. Tamam. Şöyle çıkalım. Oo, bayağı şanslıymışım hatta. Öyle bir şansım varmış ki. Sen de öl, belki de lazım olursun değil mi? Sen kendi kendine aşağıya düştü. Benim kazmam kırılana kadar bir tane taş toplayayım. En iyisi yani. Burayı yani creeper patlamış sanarlar resmen. Ya da başka bir şey. Ya da yani maden sanarlar. O kadar büyük kazdım ki. Ne zaman bu kazma kırılacak? Belli olmaz yani. Geldi. Şimdi de kazayım. He? Kırıldı. Kaç tane? Ne? 38 tane şey olmadı. Şöyle bütün iki tane yatak yapalım. Bu ne? Fırın. Fırın yapacağım ben. Şöyle ilk önce çubuk crafting table'ım var. Bir tane balta. Balta galiba kılıçtan daha güçlüydü değil mi? Galiba. Sen de kırıl. Envanterime baksana hele. Şunu da kıralım. Bir sürü ağaç toplamam lazım. Arkadaşlar ben bir tane stack şunlardan size göstereyim. Bir stack şu ağaç oğlumdan toplayayım size. Yani koy şey ladin ağacı. Şu ladin ağacından bir stack toplayayım. Yani bundan. Bir stack toplayayım. Geri geleceğim. Tamam mı? Şimdi ya da birazcık. Birazcığını sizinle toplayayım. Diğerini kendim toplarım. Ya da sizinle toplayayım hepsini. Öyle olsun. Bir sürü de ladin ağacı varmış be. Şimdi şöyle kırılmaya başlayayım. Ya da büyükmüş yani. Ne kadar uzun sürecek. Belki de tahta baltam kırılana kadar toplarım. Belki de diyorum ha. Şöyle. Arkadaşlar ve yani Ben size söyledim. Yani ben güncellemiyorum Minecraft'ı. Sadece Chrome'dan indiriyorum. O yüzden hemen sürümü atlıyorum. Anladınız mı? Yani Google'dan indiriyorum. Böylece hızlı sürüm atlayabilirim. Şöyle. Sadece gece uyuyabiliriz. Niye? Tamam, şimdi birazcık bekliyorum. Sen gelsen. Uyuyayım. Şimdi uyuyabilirim. Yok. Yine uyumuyor. Şurada. Seni alayım lütfen. Niye uyuyamıyorum? Hadi. Şimdi uyuyabildim galiba. Heh, evet. Şimdi uyuyabildim. Bekleyelim. Tamam. Yatak sen önüne gel. Kardeşim için lazımsın. Nasıl laf söyledim sen? Siz öyle kalın. Ben birazcık daha. Heh. Oo, şansıma bak sen. Bir tane daha yani yatak yapabiliyorum. 3 tane, 4 tane yatak yapıyorum. En iyisi 4 tane. Tek yedi. Ama yün çıkmadı. Yo, yün çıkmış, yün çıkmış. Ben hangi ağacı kırıyordum? He, buymuş. Şu ana kadar 15 tane olmuş. Ama devam edelim. Kaç dakika olmuş bu arada video? 14. Belki de diğer bölümde ev yaparım. Ve cam modu indiririm. Yani birleşen cam modu. Hani Java şeyinde ne modu? Java sürümünde hani bilgisayarda oynuyorlar. Bir basıyorlar, sonra diğerine basıyorlar. Camlar güzel görünüyor değil mi? Ama şeyde güzel görünmüyor. O yüzden mod indirelim. Bayağı da taş varmış burada. He. Burada bir sürü demir ve taş toplayalım. Heh. Ben arkadaşlar, ben evimi diğer bölümde mi yapsam? Yok arkadaşlar. Şimdi ben evimi şimdi mi yapsam? Ben yanlışlıkla 20 de arkadaşlar ben bir sürü odun toplayıp geliyorum. Yani bir stek, yani bir 64'lük falan. Evet arkadaşlar, geri dönün. Bir stek toplayamadım ama yani bunlar da yeter. Arkadaşlar ben evin bir kısmını şimdi yapacağım. Diğer kısmını diğer bölümde yapacağım. Ben de öyle yapacaktık. Evi nasıl yapacaktık ya? Ha, böyleydi bak. Şuraya kapı koyuyoruz. Böyle.
En yukarıya. Heh, bir tane daha blok yükseltmemiz lazımmış. Şimdi oldu. Şimdi böyle. Evet. Böyle. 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 Birazcık. İlk önce ben... Sen ne yapıyorsun kişi? Bir tek vuruşta öldü resmen. Şöyle. Şöyle bir tane daha olacak şurada. Yani şuraya kadar. Ben sonra bunları sonradan yaparım. Yani kırarım. Ne yaparım ya? Lan bas. Hı. Tamam. Şimdi üstüne böyle bir şey yapacaktım. Ne yapacaktım? Hiçbir şey. Evet. Hiçbir şey. Yapacaktım bir şeyi. Şimdi arkadaşlar ben diğer kısmını diğer bölümde yapsam mı? Belli değil. Şimdi birazını şöyle çevirelim. Şöyle tamam, bu kadar. Bu kadarını çevirdik. Şunun yerine alalım. Sen çık önümden ya. Burayı değil. Şunu kır baltayla. Şöyle şuradan iki tane. Şöyle, tamam. Ben birleşen cam modu da indireceğim yani. Sıkıntı yok. Güzel görünsün diye. Yani öyle boşu boşuna indirmiyorum ben. Sadece öyle güzel görünsün diye. Kaç tane var bu arada? Kaç tane var? Aha, ben de düştüm. Altı mıydı yap? Yapacağım altı mı? 1, 2, 3, 4, 5. Bu kaçtı? 1, 2, 3, 4. 4 bu. Bu kaç? 1, 2, 3, 4. Hı. Ben yanlış yapmışım maalesef. Şöyle merdiven yapayım. Bir tane daha yükseltmem lazımmış benim. <laughs> Oo. Güzel. Bu kadarını bu bölümde yaptık arkadaşlar. Diğer kısmını diğer bölümde yapacağım. Bitirelim. Şurada sadece şurayı yapacağım. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.